Merhabalar, Rabia Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çökertme kebabı yapıyoruz. Öncelikle 750 gram tavuk göğsümüzü julyen şekilde doğruyoruz. Bakın böyle olacak. Doğradığımız tavuklarımızı bir kabımıza alıyoruz. 1 adet kuru soğanı rendeledik. 3 yemek kaşığı yoğurt, 3 yemek kaşığı sıvıyağ, 1 tutam pul biber, 1 tutam karabiber, 1 tutam tuz ve kekik koyuyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. 2-3 saat buzdolabında dinlendirirsek daha da güzel oluyor. Ve 5 adet orta boy patatesi güzelce soydum. Şimdi ince ince doğrayacağım. Kibrit şeklinde. İnceliği böyle olacak. Kibrit şeklinde de şekiller vereceğim. Bakın böyle. Daha sonra kızgın tavamıza patateslerimizi atacağız. Aynı anda tavukları da pişireceğiz. İkisi aynı anda olacak. Patateslerimizin üzerine yoğurdumuzu koyduk. Bir tavada tereyağı eritip üstüne pul biber atacağız. Yemeğimiz servise hazır. Üzerine pul biberle tereyağını gezdiriyoruz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim.